Bir zamanlar Anadolu'nun uzak ve rüzgarlı yaylalarında anlatılırdı. Gece bastığında rüzgarın uğultusuyla birlikte insanlar ürperirdi. Çünkü o rüzgar yalnızca rüzgar değildi. O Yelbegendi. Devasa bir yaratık, insan gibi yürüyen ama yüzü ve elleri çirkin ve orantısızdı. Gözleri parlamazdı ama bakışları seni takip ediyormuş gibi hissettirirdi. Rüzgarla gelen sesler onun adımlarının yankısıydı. Sessiz ama ölümcül. Rivayetlere göre Yelbegen özellikle yalnız gece yolcularını avlardı. Hiçbir bağırış veya kaçış onu durduramazdı. İzlediği kişiyi adım adım takip eder, korkusunu beslenmek için kullanırdı. Bazı köylerde yaşlılar hala şöyle der: Rüzgar bir anda kesilirse ve sessizlik seni sararsa arkanı dönme. Yelbegen seni izliyor olabilir. Ve en korkutucu olan şey şudur: O sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da avlar. Sen korktukça güçlenir, güçlendikçe sen zayıflarsın. Peki ya sen hiç gece rüzgarın uğultusunda bir gölgenin seni takip ettiğini hissettin mi? Belki de yalnız değildin.